Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huvellezî keffe eydiyehum ankum ve eydiyeküm anhum bi batni Mekkete min ba'di en azfarakum aleyhim ve kânallahu bimâ ta'melûne basîra. Sure Fetih ayet 24. Müslümanlar 1400 kadar sayıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın komutasında bir savaş için değil, sadece umre ziyareti için, yani Kabe'yi tavaf edecekler, Safa ile Merve arasında sa'i edecekler, umre ibadetini yapacaklar. Bu niyetle Mekke'ye yöneldiler. Mekkeliler Mekke'nin dışında engellediler, içeriye almadılar ve umre ziyareti yaptırmadılar. Ve ara ara da Mekkeliler bazı birlikler gönderdiler, savaş falan da denediler. Rabbimiz Teala savaşı engelledi. Rabbim korudu. Onu anlatıyor işte burada. Ve huvellezî keffe eydiyehum ankum ve eydiyeküm anhum bi batni Mekkete min ba'di en hazfarakum aleyhim. Allah size bu Hudeybiye Antlaşması zaferini vermezden önce sizi onlara, onları da size saldırtmadı. Onları sizden korudu, sizi de onlardan korudu. Yani bir sıcak savaşın içine girmediniz. Ama Allah'ın şüphesiz ki takdiri ve yazgısı, kader her şeyin üzerinde. Sıcak bir savaşa girselerdi de yine kazanacaklardı. Onu söylüyor Rabbim 22. ayette. Ama hiç kimsenin sıkıntı çekmeden Müslümanlar gerçekten büyük bir zafere ulaşmalarını Allah takdir etti ve Müslümanlar kazandılar. Ve kânallâhu bimâ ta'melûne basîrâ. Muhakkak ki Allah yaptıklarınızı görüyor. Yani samimi olan bu Müslümanlara Rabbim zafer verdi. İşte hem de kimsenin burnu kanamadan, kimse sıkıntı çekmeden, hem de dünyanın Müslümanların varlığını onaylaması gibi büyük bir zafer elde ettiler Müslümanlar Allah'ın izniyle. Sure Fetih ayet 25. Hümüllezine keferu. Bu Mekkeliler, yani bu dünyalılar.
Kafirler ve saddûküm anil mescidil haram ve sizi Mescid-i Haram'dan, Kabe'den, Allah evinden uzaklaştıranlar, sizin Rabbimiz Allah demenize engel koyanlar, Mescid-i Haram'da çok rahat bir şekilde Allahu Ekber diyerek Rabbinizin huzurunda durmanıza engel olanlar, namazınıza, Kur'an'ınıza engel olanlar, vel hedye maküfen en yebluğa mehille ve şimdi 13 yıl Mekke'de bunu yaptılar ve şimdi de yine sizin Mescid-i Haram'a gitmenize engel olanlar ve ayrıca Mescid-i Haram'a adadığınız ve orada kurban kesmeyi hedeflediğiniz kurbanlarınıza da engel olanlar var ya. Yani bu Mekkeliler işte. Halbuki kurbanlıklarla gelmişlerdi değil mi? O kurbanlıkları götürecekler, umre yapacaklar, kurban edeceklerdi. Allah'ın rızasını kazanacaklar. Savaş niyetleri yok. Ki bu Mekkeliler yıllardır, ta Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan beri hem Müslüman döneminde hem kafir döneminde Kabe'ye aşırı saygılıdırlar, saygı gösterirler. Düşmanları bile Kabe'ye sığınsa onlara karşı müsamahalı olurlar ama Müslümanları koymadılar işte Mekke'ye. Velevlâ ricâlun mü'minûne ve nisâ'un mü'minâtun. Ve Rabbim diyor ki lem ta'lemuhum en tetâuhum fetusîbekum minhum mâratun bi gayri ilm. Ve sizin bilmediğiniz mümin erkek ve mümin kadınlar var. Olmasaydı Mekke'de. Demek ki Mekke içten içe Müslümanlaşmış. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam her ayet indiği zaman bütün ayetleri de Mekkelilere ulaştırıyordu. Ve bu arada da Mekke'de bazı Müslümanlar herhalde gizliden gizliye insanlar İslam'a davet ediyordu. Mekke içten zaten fethediliyordu. İşte bunu hatırlatıyor. Eğer diyor sizin bilmediğiniz mümin erkek ve mümin kadınlar olmasaydı siz giderdiniz, Mekke'yi alırdınız, fethederdiniz. Ama bu sefer o Müslümanları da öldürürdünüz. Size bir sıkıntı, bilgisizce davranmanızdan dolayı size bir sıkıntı gelirdi. Kolay değil tabii. Sonra öğreneceksiniz ki öldürdüğünüz kimselerin çoğu da Müslümanmış. İşte Rabbiniz bundan dolayı da sizi savaşa sokmadı ve size Mekke'nin fethini daha ileriki seneye, 2 sene sonraya sanki erteledi diyeceğiz. Rabbimin takdiri öyle oldu. لِيُدْخِلَ اللّٰهُ فِي رَحْمَتِهِ مَنْ يَشَاءُ. Böylece Allah rahmetine dilediği kimseyi rahmetine ulaştırıyor ya da rahmetini dilediği kimseye veriyor. Allah lütf ve bağış sahibi. Hem Müslümanları korudu savaştan, sıkıntıdan. Hem orada Müslümanların bilmediği mümin erkek ve mümin kadınları korudu. Ve 2 yıl sonra, çok geçmeyecek 2 yıl sonra Müslümanlar gerçekten Allah'ın yardımıyla galip olarak Mekke'yi fethederlerken bütün Mekkeliler zaten Müslümanlara teslim olacaklar. Lev tezeyyelu le azebnellezine keferu minhum azaben elima. Ve zaten ayrılmış olsalardı Müslümanlarla kafirler, Mekke'de hiç Müslüman kalmasaydı, hiç Müslüman olmasaydı biz kafirlere, onların o Mekke'deki kafirlere ve dünya kafirlerine acıklı bir azap tattırırdık diyor Rabbimiz Teala. Demek ki Rabbimiz Müslümanlarla kafirler beraber olduğu sürece o ülkeye bir ceza vermiyor, bir helak vermiyor. Ne zaman Müslümanlarla kafirler ayrıştı, ancak o zaman kafirleri cezalandırıyor. Çünkü Müslümanlar yok aralarında. Sure Fetih ayet 26. İz cealellezine keferu fi kulubihimul hamiyete hamiyetel cahiliye. Yine hatırlayın, kafirlerin kalplerine bir hamiyet, bir duygu, cahiliyet duygusu hakim oldu. Rabbimiz Teala onların Müslüman olmadıklarını söylüyor. Hatta anlaşma yapılırken işte Allah Resulü Muhammed kabul etmediler. Bismillahirrahmanirrahim kabul etmediler. Biz zaten senin elçiliğini kabul etseydik bu kavgalar olmazdı aramızda dediler. Yani Mekkeliler, dünyalılar hala İslam'ın dışında, Allah ve Resulünün dışında bir yol duygusuyla, bir yol inancıyla hayatlarına devam ettiriyorlar. Bu cahilce bir hayat tarzı. Allah ve Resulünün yolu, sistemi, dini varken, Kur'an ve peygamber varken Allah'ın bilgisizlik dediği, cehalet dediği bir yola insanlar gider mi? Gözlerinin önünde bu ayetler, gözlerinin önünde bu peygamber, gözlerinin önünde bu sureler olacak. Hala bunlar Allahu Teala'nın istemediği bir yola gidecekler. Allah ise biliyorsunuz ve enzelallahu sekinetehu ala rasulihi ve alel müminin. Müminlerin kalplerine, gönüllerine sekinet indirdi. Sekinetini indirdi Resul'e ve müminlere. Ve elzemehum kelimete takva ve kanu ehakka biha ve ehleha. Doğrusu onların kalplerine de yine takva kelimesini de yerleştirdi ki bunlar buna layık ve ehlidiler. Takvaya layık bir hayat yaşadılar. Biz hayatımızı, dünyamızı Allah için yaşarız dediler ve Allah'tan takva istediler. Hayatları, ahlakları, imanları, teslimiyetleri, savaşları, barışları, Peygamber Aleyhisselam'la biatleşmeleri, anlaşmaları falan hepsinin Allahu Teala'nın kendilerine destek Olabilecek ortama evet onları ulaştırdı elhamdülillah. Yani kıyamete kadar bütün Müslümanlar da uygulanan yasa bu. Ne zaman ki Müslümanlar samimiyetle bütün varlıklarını Allah yoluna adarlarsa Allah onları destekleyecektir. Allah onlara yardım edecektir. Yani onlar ehil oldular mı? Onlar layık oldular mı? Hidayete, Allah'ın yardımına, Allah'ın zaferlerine Allah onları verecektir. Ve kânallâhu bi külli şeyin alima. Muhakkak ki Allah her şeyi bilendir. Allah her şeyi bilen. Sure Fetih ayet 27. Lekad sadakallahu rasulehu rü'ya bil hak. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu Hudeybiye seferinden önce bir rüya gördüğünü söylemişti ve rüyasında Kabe'yi tavaf ettiklerini, işte kurbanları adadıklarını falan söylemişti. Ama şimdi geri dönüyorlardı. Bir antlaşma yapmışlardı. Bu antlaşma Müslümanların hoşuna gitmedi. Kabe'yi tavaf etmeden yaklaştılar. Çok yakın Kabe. Kabe'yi tavaf etmeden geri dönmeleri onların hoşuna gitmedi. Ama Rabbim onu bir yıl sonra, anlaşmada öyleydi. Bir yıl sonra Müslümanlar gelecekler. Aynı şekilde Kabe'yi tavaf edecekler, umre yapacaklar. Mekkeliler de şehri terk edeceklerdi. İşte Rabbim onun müjdesini verir. Muhakkak ki لَقَدْ sadakallahu rasulehu rü'ya bil hak. Allah Resulü'nün rüyasını hak olarak gerçekleştirdi. Ve siz bu rüyada gerçekleşen olayı yaşayacaksınız. İşte yaşadınız da. Le tedhulunel mescidel harame inşallah. Allah'ın izniyle, Allah'ın dilemesiyle Mescid-i Haram'a inşallah girersiniz. Aminine, hem de güvenli bir şekilde. Mekkeliler dışarıya çıktılar, dağlara çıktılar. Ve siz Kabe ile, Rabbinizin eviyle yalnız kaldınız. Bu Allah'ın lütfu. Muhallikine ruusekum ve mukassirin la tehafun. Ve saçlarınızı kiminiz iyice usturaya vurdunuz, hiç saç bırakmadınız ihramdan çıktıktan sonra. Kiminiz ise kısalttınız ve korkmadınız. Yani korkusuz, güvende bir şekilde Allah'ın izniyle işte Kabe'yi de tavaf ediyorsunuz ve Rabbinizin Resulünün rüyasını gerçekleştirdiğine de şahit oldunuz diyor Rabbimiz Teala. Fe alime malem ta'lemu. Allah sizin bilmediklerinizi bilendir. Bu bak sizin için daha güzel oldu. Allah Rabbiniz sizi onurlandırdı, şereflendirdi. Size büyük bir fetih nasip etti. Ve ayrıca fecale min duni zalike fethan kariba. Bu bir yıl sonra Kabe'yi ziyaret etmeniz gibi bir şerefi size verdi.
Hudeybiye Antlaşması gibi bir fethi nasip etti. Bu arada da hemen bu arada da Hayber gibi bir ülkenin, bir şehrin çok güzel toprakları olan, hurmalıkları olan bir şehrin de fethini size nasip etti. Ve gerçekten Rabbimiz Teala kendi yolunda olan Müslümanlara hep vaadi budur. Yeter ki siz benim yolumda olun. Sizin bilemediğiniz, hesap edemediğiniz, aklınızın bile ermediği nice başarıları, nice fetihleri, nice üstünlükleri ben size vereceğim diyor Rabbimiz Teala. Elhamdülillah. Sure Fetih ayet 28. Vellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hak. Allah'tır. Allah Resulünü hidayetle ve hak dinle gönderen. Allah'tır bu peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ı peygamber seçen. Dine hak İslam'dır ve peygamber hadidir, rehberdir, hidayet edicidir. Liyezhirahu ale'd-dini külli. Sadece Mekke dinine değil, siz bütün dinlere, dünyadaki bütün dinlere galip geleceksiniz, üstün olacaksınız. Bütün dünya dinlerine egemen olsun. Bütün dünya dinlerine galip gelsin, üstün gelsin diye Resulünü hak bir dinle ve hidayet örnekliğiyle gönderen Allah'tır. Ve kefa billahi şehida, ve şahit olarak da Allah yeter. Allahu Ekber. Evet, surenin zaten ilk ayetlerinde de Rabbimiz buna benzer müjdeler vermişti. Yani Allah Müslümanları başarılı kılacaktı. Kafirleri ise onları zelil edecekti. Ve Allah hak dini gönderiyor ki Peygamber Aleyhisselam'la İslam artık son elçisiyle beraber dünyada yerini alsın diye. Sure Fetih ayet 29. Fetih suresinin son ayeti elhamdülillah. Elhamdülillah yeni bir surenin de son ayetine geldik. Ve Hudeybiye Antlaşmasını yaşayan, Şecere-i Rıdvan biatını yaşayan muhacir ve ensar ve Müslümanları Rabbim anlatıyor bu ayette ve yine bu surede de biraz önceki, bundan önceki surede Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismiyle anılan surede Efendimizin ismi vardı Muhammed suresinde. Ve işte burada da Fetih suresinin son ayetinde de Muhammedun Resulullah, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi var ve kendisinin Allah'ın elçisi olduğunu bildiren o Allah yasasıyla Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Vellezine ma'hu eşiddâ'u alel küffar ruhamâ'u beynehum. Bu antlaşmadan önce Mekke'den birkaç kereler insanlar geldiler. Mekke'nin böyle aklı başında saygın kabul ettikleri kimseler geldiler. Hatta onlardan biri dedi ki, vallahi ben Kayseri gördüm, yani İran, Kisra'yı gördüm, İran devlet başkanı, Kayseri gördüm, Bizans devlet başkanı, Habeş Necaşi'ni gördüm ve hiçbirinin halkının krallarına peygamberin arkadaşlarının saygın davrandığı gibi saygılı olduğunu görmedim dediler. Gerçekten pervane gibi etrafında dönüyorlardı Muhammed Aleyhisselam'ın. Ve işte o Müslümanlar, o Allah'ın övdüğü Müslümanlar acaba başka ne özelliklere sahipler? Onlar vellezine mahu, o peygamberle beraber olan Müslümanlar, eşiddâhu alel küffar, kafirlere karşı şiddetli, saygın, aziz, şerefli ve ruhamâ'u beynehum, kendi aralarında da birbirlerine çok merhametli. O kadar ki yani sanki en güçlü bir Müslüman bile en zayıf Müslümanın karşısında çok daha zayıf, çok, çok daha güçsüz. En zengin bir Müslüman en fakir Müslümanın karşısında çok daha fakir. Yani böyle bir hayat. Yani Müslümanlar kendi hayatlarını Müslüman kardeşlerine feda etmişlerdir. Ne güçleri vardır Müslümanlar karşısında, ne kuvvetleri vardır. Böyle tevazulu, güzel ahlaklı bir hayat ama kafirler karşısında onurlu, şerefli ve şiddetlidir onlara karşı Müslümanlar. Terahum rukkan sücceden yebteune fadlen minallahi ve rıdvane. Sen onları görürsün. Rükûda, secdede görürsün. Yebteune fadlen minallahi ve rıdvane. Allah'ın fazlını ararlar, Allah'ın rızasını ararlar. Ve onların hedefi Allah'ın rızasıdır. Simahum fi vücuhihim min etheris sücud. Ve yine onların simalarında, yüzlerinde secde izlerini görürsün. Ve gerçekten Müslümanlar rükûlarıyla, secdeleriyle ve alınlarındaki secde izleriyle ve birbirlerine merhametli, kafirlere karşı şiddet olmalarıyla ve Allah'ın rızasını ve fazlını aramalarıyla gerçekten dünya insanlar arasında müstesna bir kişiliğe sahip, ayrıcalıklı bir özelliğe sahiplerdir. İşte zâlike meselun fit Tevrat. Tevrat'ta bunların örneği böyle. Tevrat'ta böyle anlatılırdı. Zaten bunları görür görmez çoğu Yahudilerin, Tevrat'ı bilen Yahudilerin Müslüman olmasının nedeni buydu. Baktılar ki Tevrat'ta Muhammed Aleyhisselam'ın son peygamberin ümmetinin özellikleri diye söylenen sözlerin hepsi daha başka özellikler de var. Biz bunları hadislerde de buluyoruz. Hepsi Muhammed Aleyhisselam'ın arkadaşlarında var. Hemen Müslüman oluverdiler onlar. Ve ayrıca ve meselhum fil İncil. Ve İncil'de de onların benzeri şöyle. Kezer'an ahraca şat'ahu feazerahu festalaza festeva ala suqihi. Yani bir başak O başak çıktı, sonra yükseldi, güçlendi. Yani sağlam oldu ve kökü sağlam ve duruşu da sağlam oldu. Yucibu zura liyagîza bihimul küffar. Ekin sahiplerinin, tarla sahiplerinin hoşuna giden bir başak oldu. Ama bu da o işte Müslümanların önce yalnızdı, bir taneydi. <coughs> Düşünebiliyor musunuz? Bir tane, bir peygamber, bir filiz çıktı. O filiz yavaş yavaş Ebu Bekir'le, Hatice anamızla, Zeyd'le, Ali'yle genişlemeye başladı. O filiz bir yavaş yavaş bir ağaç, güçlü bir ağaç olmaya başladı. Gökyüzüne doğru yükseldi ve dallar yayıldı, meyveler çoğaldı filan. Yani bir filiz, küçücük bir filiz, topraktan çıkan küçücük bir filizin bir çam ağacını düşünün, bir ceviz ağacını düşünün, bir hurma ağacını düşünün. Nasıl sonra büyümüşse işte Müslümanlar da bir tane peygamberle çıkan Müslümanlar da Allah'ın izniyle böyle büyük, güçlü bir ağaç haline gelirler. Ve o ağacın sahibinin hoşuna gider ama kafirlerin hoşuna gitmez diyor Rabbim. İncil'de de özellikleri bu. Fetih Suresinin son ayetinin son cümlelerini okuyorum. Sure Fetih ayet 29 son cümleler. Ve adallahu lezine amenu ve amilus salihat. Hem Tevrat'ta hem de İncil'de Müslümanların özelliğinin nasıl anlatıldığını Rabbim bu ayette gündeme getirdi. Ve işte bu gündeme gelen Müslümanlara da Allah vaat etti. Vaadallahu lezine amenu ve amilus salihat minhum. Onlardan iman eden ve salih bir hayat yaşayan Müslümanlara Allah vaat etti. Mağfireten ve ecran azimen. Bağış, bağış ve de büyük mükafat. Hem bağış, hem lütuf, hem cennet. Ya Rabbi bize de lütfet, bize de nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. Sure Hucurat, ayet 1. Evet, Muhammed Suresi, Savaş Suresi ve savaştan sonra Muhammed Aleyhisselam ve arkadaşlarına fetih, ama fetihler gerçekleşmesine rağmen Müslümanların ahlakı nasıl olacak? İşte onun suresi de Hucurat Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Ey iman edenler! İşte savaşan, işte fetihlere, işte ganimetlere, işte zaferlere, işte ülkelere sahip olan Müslümanlar, iman edenler, la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Allah ve Resulünün önüne geçmeyin.
Allah ve Resulü ne diyorsa öylece yaşayın. Tercihiniz kendiniz olmasın. Tercihiniz ananız babanız olmasın. Tercihiniz oğlunuz kızınız olmasın. <coughs> Tercihiniz dünya olmasın ve tercihiniz Allah ve Resulü olsun. Allah ve Resulünün önüne hiçbir tercihle gitmeyin. Vettekullah, hayatı Allah için yaşayın, takva sahibi olun. İnnallâhe semiyun alim. Muhakkak ki Allah işitendir ve bilendir. Sure Hucurat ayet 2. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatekum fevka savtin nebiyyi. Ey iman edenler, Nebinin sesinin üzerine sesinizi yükseltmeyin. Nebi ne diyorsa, Nebi kitapta ne söylüyorsa, Nebi sünnetinde ne diyorsa, Nebi sözleriyle ne diyorsa aleyhissalatü vesselam, asla onun sözünün üzerine bir söz söylemeyin. O sözü kabul edin, o sözü uygulayın ve o söze boyun eğin. Ve Nebi'nin sözüne boyun eğmeniz, Nebi'nin sözünü dinlemeniz, Nebi'nin yolunda gitmeniz Allahu Teala'nın size lütfudur, bağışıdır ve Allahu Teala'nın size en büyük rahmeti ve nimetidir. Ve la techeru lehu bil kavli kecehri ba'dıkum li ba'dın. Yani siz ona da seslenirken birbirinize seslendiğiniz gibi seslenmeyin. Ya Muhammed filan demeyin. Ya Resulallah, ey Nebiyallah, Allah'ın sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam senin üzerine olsun. Saygıyla, kibarca seslenin. Birbirinize söylediğiniz gibi ey Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin değil. Ya Resulallah, Ya Nebiyallah sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer böyle yaparsanız en tahbata amalüküm ve entüm la teşurun. Farkına varmazsınız da amelleriniz boşa gider. Evet, o Nebi sizin aranızda Medine'de sizinle beraber yaşıyor ama sizden ayrı. O gibi dünyada kimse var edilmedi. O Allahu Teala'nın seçtiği kimse oldu. O Allah'ın Habibi, o alemlere rahmet. Ona itaat, Allah'a itaat. Onu sevmek, Allah'ı sevmek. Onun ailesini sevmek, Allah'ı sevmek, onu sevmek. Onun ashabını sevmek, onu sevmek, onu sevmek, Allah'ı sevmektir. O ayrıdır. Ona vahiy geliyor. Hiçbirimize gelmiyor.
Onu Allah seçti. Onu Allah yüceltti. Ve onu yücelttiği gibi hiçbirimizi yüceltmedi. Ancak onun yolunda gidersek biz yüceleceğiz. Ancak ona inen vahye iman edersek biz de şerefleneceğiz. O bizim gibi biri değil. Aman ha, konuşurken Muhammed, peygamber, babayın oğlu mu o senin? Yoksa arkadaşın mı, meslektaşın mı? Kendi dünyanızda sizden birazcık farklı, üstün gördüğünüz kimselere ne kadar saygılı davranırsınız? Sayın, sayın falan dersiniz de Muhammed Aleyhisselam'a niye Muhammed, niye peygamber dersiniz ki? Yani şu dünya hayatında saygılı davrandığınız kimseler kadar desem Rabbim bana öfkelenir belki, kıyaslanır mı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O anıldığı zaman hep sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala Muhammed diye anılsın ve anılacaktır. Başkası andığı zaman hemen salatü selam Allahümme salli ala Muhammed diyeceğiz. Ve kendimiz onu gündeme getirirken de Muhammed peygamber falan değil, saygıyla, edeple Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyerek onu gündeme getireceğiz. Onun hadislerini, ona inen Kur'an'ı gündeme getireceğiz. Ve onun hadisleri yine senin benim sözlerim gibi midir? Dünya üzerinde herkes konuşacak, hiç eleştirilmeyecek, doğru konuşmuş olacak, filan konuştu doğru, feşmekan konuştu doğru. Ama Muhammed Aleyhisselam'a gelince acaba öyle mi değil mi? Muhammed Aleyhisselam'ın sözleri de bize kadar gelmiştir. Doğru sözleri gelmiştir. Ona nispet edilen yalan sözler ayrıştırılmıştır. Ve onun sözleri karşısında da, ona inen kitap karşısında da saygıyla durmak ve uygulamak, iman etmek, samimi olmak zorundadır. Müslüman, bu ayetler bize bunu söylüyor. Ya değilse bir Muhammed demekle, aşağılayıcı bir sözle, bir peygamber demekle ya da onun hadisi konuşulduğu zaman ha ha diyerek gülmek ya da onu aşağıya almakla, efendim sağ elinle ye demiş peygamber, ha ha ha, misvak kullanın demiş, ha ha ha, işte kadınlar örtünsün demiş, ha ha ha, namaz kılın demiş, ha ha demeye kimsenin hakkı yok. Ha Müslüman olmayanlar istediği gibi davranır. Ona da bunu da diyemeyeceğiz. Onlar da Muhammed Aleyhisselam'a iman etmek zorunda. Ama kendileri bilir. Ama ben Müslümanım diyen bir Müslüman Peygamber Aleyhisselam'a saygıda kusur etmeyecek.
Hem imanında, hem pratik yaşantısında, hem de sözlerinde ve hem de o anıldığı zaman ona saygıyla durmada. Sure Hucurat ayet 3. İnnellezîne yagudûne asvâtehum inde Rasûlillah. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sesini kısanlar, Resul ne diyorsa, onun sünneti ne diyorsa, onun sözleri ne diyorsa, ona inen kitap ne diyorsa, başım gözüm üstüne işittik ve itaat ettik diyenlere gelince ülâikellezîne emtehanallahu kulûbehum littakva. Allah onların kalplerini takva ile süsledi. İmtihan etti. Yani imtihanı başarıyla geçtiler onlar. Çünkü Rabbim, Rabbim sen seçtin elçini, onu sevmek, seni sevmek dedin. Ona itaat etmek, seni sevmek dedin ya Rabbi, biz de kabul ediyoruz dediler ve Allah onlara gerçekten nimetler lütfetti. Lehum mağfiratun, müjdeler verdi. Lehum mağfiratun ve ecrun azim. Onlara bağış var ve onlara büyük mükafat var. Hem bağış hem mükafat, hem dünya güzellikleri hem de cennet. Sure Hucurat ayet 4. İnnellezine yunaduneke min verail hucurat ekseruhum la yakilun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanesindedir, mübarek hanelerinde. Birileri geldi, yeni Müslümanlar bunlar. Daha belki de Müslüman olmadılar ama yeni Müslümanlar gibi öyle anlaşılıyor. Temim oğulları mıydı? Hatırlayamayacağım. Allah hepimize alim etsin. Ey Muhammed falan çık dediler. Biz geldik falan. Allah da dedi ki işte peygamberin odalarının berisinde ona diğer insanlardan biri gibi bağırıp çağıranlar bilmiyorlar bunlar. Akılsız davrandılar. Bundan sonra iyi davranın, yani saygılı olun diyecek Rabbimiz Teala ve daha başka Peygamber Aleyhisselam'ın bu ümmete, bu dünyaya ne kadar şeref ve nimet olduğunu ve bizim Müslümanların kendi aralarında ahlaki değerlerin neler olması gerektiğini de yine biz Hucurat Suresinde okuyacağız Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.